Steam yaz indirimleri bitmek üzere. Bu videoda da indirimler bitmeden önce alabileceğiniz uygun fiyatlı oyunların bir kısmını sizler için derlemeye çalıştım. İlk oyunumuz Kill Knight. Günümüzde örneğini çok sık görmesek de birileri hala eğlenceli twin stick shooter oyunları yapmaya devam ediyor. Tıpkı çok sevdiğim Nex Machina gibi Kill Knight de bu türün en iyi örneklerinden biri. Temelde sırayla arenalar temizliyoruz. Adım adım finale kadar gitmeye çalışıyoruz. Bu süreçte de reflekslerimizi ve pratik zekamızı konuşturmamız gerekiyor. Öğrenme eğrisi düşük ama ustalaşması oldukça zor bir oyun. İlerleyebilmek için zorlanacağınızı söyleyebilirim açıkçası. Epic Games Store kütüphanenizi kontrol etmeyi unutmayın çünkü birkaç ay önce bu oyunu ücretsiz olarak dağıtmışlardı. Age of Empires 4 ve tüm DLC'leri de indirime girmiş durumda. Şimdi hemen ya kardeşim Game Pass'teki oyunu niye öneriyorsun diyenleri duyuyor gibiyim ama biliyorsunuz artık Game Pass'te zamlandı. Eğer Game Pass üzerinden aktif olarak oyun oynamıyorsanız bazen aylık ücret yerine doğrudan bir oyunu satın almak mantıklı olabiliyor. Çünkü kalıcı olarak sizin oluyor bu oyunlar. Tabii fiyatına bağlı olarak mantıklı bu durum. İşte Age of Empires 4 bence mantıklı olan fiyatlara gelmiş durumda. Oyunun standart sürümü şu anda 8 dolar. Sultan's Ascent eklentisi de 3.74 dolar. Bu fiyatların TL karşılığını şu an ekranda siz zaten görüyorsunuz. Artık eli yüzü düzgün RTS oyunu bulmak epey zor. Age of Empires 4'ün de ben çok kaliteli bir RTS deneyimi olduğunu düşünüyorum. Online olmadan yalnızca campaign ile bile sizi çok eğlendirebilecek bir oyun. Ama yeter artık ben Age of Empires'lardan sıkıldım diyenler için Northgard da indirimde ve fiyatı 100 liranın altına düşmüş durumda. İskandinav settinginde geçen bir oyun. Gerçek zamanlı bir strateji oyunu tıpkı Age of Empires 4 gibi ana akım IP'ler dışında oynayabileceğiniz en başarılı strateji oyunlarının arasında sayabileceğimiz bir oyun Northgard bence. Black Mesa'da %90 indirimle yaklaşık 1 dolara düşmüş durumda. Yani 40 lira gibi bir fiyatı var. 50. defa anlatmaya gerek yok. Half-Life seven bir grup geliştiricinin bir araya gelerek büyük emek vererek ortaya çıkardığı bir remake projesi bu. Üstelik ilk oyunun üzerine eklenen içerikler de var, Zen bölümleri gibi. Tabi orijinalini mi daha çok seversiniz, bunu mu seversiniz, orası tamamen size kalmış. Tek söyleyebileceğim şey fiyatını fazlasıyla hak eden bir iş olduğu. Sıradaki önerim Tunic. Hani çocuk yaşta bir oyun oynarsınız, böyle ekranda ne yazdığını anlamazsınız yabancı dilde olduğu için. Tunic o zamanları bize hatırlatan bir oyun. Oyunun tamamen uydurma bir dili var ve tüm yazılar bu dille yazılmış. Dolayısıyla hiçbir şey anlamadan etrafı keşfederek ilerlemek durumundasınız bu oyunda. Birçok yönüyle eski Zelda oyunlarından ilham aldığı çok net şekilde ortada. Dolayısıyla Zelda'ları seviyorsanız bunu da seveceğinizi söyleyebilirim. Aksiyon kısmı epey basit ama keşif elementleri çok tatmin edici bir oyun. %50 indirimde şu anda ve bence çok makul bir fiyata sahip. Yine Game Pass'iniz varsa bu oyunu da Game Pass üzerinden oynayabilirsiniz. Geldik Crash Bandicoot'a. 3 oyunluk bir remake paketi olan N. Sane Trilogy şu anda %90 indirimle 4 dolara satılıyor. Her biri gerçekten çok eğlenceli ve zorlayıcı 3D platformer oyunları bunların. Sizin için ne ifade eder bilmiyorum ama benim neslim için PlayStation dendiğinde akla gelen 3-5 markadan biri Crash Bandicoot'tu ve artık bu marka bir Xbox markası. Dolayısıyla bu oyunları da eğer aboneyseniz Xbox Game Pass üzerinden oynayabilirsiniz. Robocop Rogue City benim tarzıma çok uygun olmasa da mutlaka aranızda sevenleri olacağı için listeye aldığım bir oyun oldu. Diziyi izleyenler bilirler, Robocop gerçekten çok orantısız güç sahibi bir karakter.
Bu oyunda size bu gücü yansıtmak üzere dizayn edilmiş bir oyun. Old Detroit'te bol bol suçlu kovalayıp çatır çutur avladığınız bir güç fantezisi bu oyun kısacası. Ağır ağır ilerleyen, önüne çıkanları ezip geçen tank gibi bir karakteri yönetiyorsunuz. Hem Robocop hayranları hem de bol bol kırıp dökerek stres atmak isteyen arkadaşlar için uygun bir fiyatı olduğunu düşünüyorum. Görsel olarak da oldukça başarılı bir oyun, zaten bunu siz ekranda görüyorsunuz. Yine tarzım olmayan ama yaptığı işte çok başarılı olduğunu düşündüğüm ve takdir ettiğim bir oyun önereceğim. Gris, genç bir kadının depresyon yolculuğunu konu alan, sanatsal yönüyle çok kuvvetli bir oyun. Fakat bir oyundan ziyade interaktif, estetik bir deneyim. Yani nasıl anlatabilirim bilmiyorum. İnteraktif bir sanat deneyimi bu oyun aslında. Doğal olarak da bir tasarım tercihi olarak düşük tempolu bir oyun. Görsellik ve müzik son derece etkileyici. İçinde ufak tefek bulmacalar var, platform öğeleri var. Eğer şu görsellik, şu sanat ilginizi çektiyse hafta sonunda falan böyle akıp gidebileceğiniz bir oyun Gris. Stanley Parable Ultra Deluxe günümüzde insanlara bıkkınlık veren, oyunlara bir hakaret olarak yakıştırdığımız yürüme simülatörlerinin atası aslında. Ultra Deluxe sürümü tabii ki yeni çıktı ama Stanley Parable'dan bahsediyorum. Ofisinde efendi efendi çalışırken bir anda ayağa kalkıp ya burada bir sessizlik var nedendir bu diyen Stanley'i yönetiyoruz bu oyunda. Eğlenceli ve mizahi bir deneyim. Özellikle anlatıcıyla aranızdaki diyaloglar demeyeyim de anlatıcının sizle kurduğu iletişim son derece eğlenceli. Yıllar önce oynamadıysanız mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Eğer geçmişte oynadıysanız ve şu anda ekstra bir bütçeniz varsa yine tercih edebileceğiniz bir oyun çünkü epey bir içerik eklediler bu sürümle birlikte. Yine bedava diyebileceğimiz oyunlardan birine göz atacağız. This War of Mine Final Cut şu anda 1 dolara satılıyor. Bu oyunda peki ne yapıyoruz? Bir savaşı sivillerin gözünden deneyimliyoruz. Bir evimiz var. Bu evin ihtiyaçları var. Bu ihtiyaçlar için dışarı çıkıp yağma yapmamız gerekiyor. İçeride bir şeyler üretmemiz gerekiyor. Dışarıdaki tehlikeleri mümkün olduğunca atlatarak sığınağımız için kaynak toplamamız gerekiyor. Tabi gözetmeniz gereken dengeler de var. Yorgunluk olur, moral olur, açlık olur. Bunun gibi şeyleri de oyun boyunca hesaba katıyorsunuz. Savaş atmosferini size en yoğun tattırabilecek, bol bol kafa yormanızı gerektiren, yer yer duygusal anlar da yaşatan çok başarılı bir bağımsız klasiği. Apotheon antik Yunan tapınak çizimlerine benzer bir görsel tarza sahip bir 2D platform aksiyon oyunu. Tanrıların gazabına uğrayan bir köyün intikamını almak için yola çıkan bir gençsiniz bu oyunda ve Yunan tanrılarına kafa tutuyorsunuz. Evet, senaryo çok tanıdık geliyor olabilir ama özgün bir oyun olduğunu da söyleyebilirim. Yakın dövüş silahları kullanıyorsunuz, menzilli silahlar kullanıyorsunuz. Yani yeri geliyor kılıç dövüşü yapıyorsunuz, yeri geliyor ok atıyorsunuz, mızrak atıyorsunuz bu oyunda. Bence fiyatına göre gayet eğlenceli bir oyun. Şöyle bir hafta sonu başına oturduğunuzda iki oturuşta bitirebileceğiniz eğlenceli, keyiflik bir deneyim. Prince of Persia The Lost Crown Ubisoft'un son yıllarda yaptığı en iyi işlerden biriydi ama buna rağmen ekibi maalesef dağıtıldı. Prince of Persia'nın orijinal platform formülüne geri döndüler bu oyunda. Bir yandan da son yılların Metroidvania trendini de yakalamaya çalıştılar. Aksiyonu gayet eğlenceli ve akıcı, platform öğeleri çok zekice tasarlanmış, yani taş gibi bir Metroidvania oyunu aslında. Hikayesi biraz yavan bence ama oyunun ana unsurlarından biri bence hikaye değil burada. Dolayısıyla gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Besiege kuşatma aletleri üreterek belli yapıları, kaleleri falan yıkmaya çalıştığınız fizik tabanlı bir oyun. Yaratıcılığınızın el verdiği ölçüde eğlenebiliyorsunuz bu oyunda. Çeşit çeşit aletler üretiyorsunuz. Bir orta çağ mühendisi olmanın tadını çıkarıyorsunuz. Pacific Drive bir yolculuk ve hayatta kalma oyunu, şu anda %50 indirimde ve fiyatı 7.49 dolar. Yol boyunca birçok tehlikeyle karşılaşıyorsunuz ve bunları atlatmanız için arabanıza ihtiyacınız var. Pacific Drive'da zaten bu arabanın çevresinde şekillenen bir oyun. Arabanızla yolculuk yapıyorsunuz, bazı gizemleri çözüyorsunuz, kaynaklar topluyorsunuz ve sonunda garajınıza dönüp hem arabanıza hem garajınıza bazı geliştirmeler yapıyorsunuz. Oynanış döngüsünü az çok böyle özetleyebilirim herhalde. Ama tüm bunları çok güçlü bir atmosferde ve çok gergin bir ortamda yapıyorsunuz. Bu da bence bu oyunu epey özel kılıyor. Gergin atmosfer demişken Resident Evil oyunlarının remake'lerinin yer aldığı Resident Evil Remake Trilogy paketini de epey avantajlı buldum. İçinde Resident Evil 2 Deluxe sürümü var, Resident Evil 4 Gold var ve Resident Evil 3 var. Bunların hepsinin remake'i var tabii ki. Öncelikle ikinci oyun ve dördüncü oyunun remake'lerini zaten şiddetle tavsiye ediyorum. Herkesten de duymuşsunuzdur bunu daha önce. Sizin de bildiğiniz üzere ikinci oyun daha düşük tempolu ve bulmaca ağırlıklı bir oyun. Eğer böyle yaz tatilindeyseniz, arkadaşlarınızla oyun falan oynuyorsanız bence bir hafta sonu gecesi arkadaşlarınızı yanınıza alıp böyle beraber bulmacalar çözerek oynamak çok eğlenceli oluyor. Resident Evil 4'te serinin aksiyon çizgisine daha çok kaydığı döneminin başyapıtlarından biriydi. Remake'i de oldukça başarılı bir modern zaman uyarlaması. Resident Evil 3 maalesef burada bonus niyetine geliyor. Yani diğer iki remake kadar başarılı bir remake olmadığı aşikar. Eski Fear oyunlarını sevenler için Trepang 2 yaz indirimlerinde güzel bir alternatif olabilir. Tempolu bir gameplay'i var. Kullandığınız silahın gücünü size hissettiriyor. Oldukça başarılı bir first person shooter oyunu bu oyun. Bol bol kan döküyorsunuz, sağa solu patlatıyorsunuz. Yani gayet eğlenceli bir aksiyonu var. Fear'ı boşuna anmadık tabii ki. İçinde korku elementleri de barındırıyor. Campaign'i biraz kısa, onu almadan önce belirtmiş olayım ama paranızın hakkını verecek bir oyun. Shooter konusuna girmişken Ultrakill'i de analım. Old school shooter oyunlarının o hareketli temposunu seviyorsanız, sağa sola atlayıp etrafa dönerek ateş etmek hoşunuza gidiyorsa o oyunlara bir saygı duruşu niteliğindeki Ultrakill'i de denemek isteyebilirsiniz. Devil May Cry serisinin son ana oyunu Devil May Cry 5 yaklaşık 180 TL'lik fiyatıyla bence çok iyi bir fırsat şu anda. Günümüzde kaliteli hack and slash oyunu bulmak çok zor. Halbuki iki nesil önce neredeyse elimize attığımız her yerde kaliteli bir hack and slash'e rastlıyorduk. Devil May Cry 5 lineer bir akış içerisinde kafanızı yormayan, eğlenceli kombolarla stres atabileceğiniz çok keyifli bir aksiyon oyunu. Aynı zamanda bence bu serinin en iyi oyunlarından biri. Keza son yıllarda çıkan yine en eğlenceli aksiyon oyunlarının da arasında. Silent Hill 2 sanıyorum çıkışından bu yana en büyük indirimini aldı. Efsane bir korku gerilim oyunu bu biliyorsunuz. Remake'i de şu anda yaklaşık 800 liraya satılıyor. Aniden önünüze atlayan düşmanlarla falan değil, kendine has ikonik boğucu atmosferiyle, hikayesiyle ve barındırdığı bir takım sürprizlerle psikolojik gerilimin oyun dünyasındaki zirvesi diyebiliriz Silent Hill 2 için. Türü sevenler mutlaka oynasın. Öyle hayt huyt üstünüze atlayan düşmanlardan falan da hiç çekinmeyin. Jumpscare yemek istemiyorsanız eğer Silent Hill 2'de Bunların olmadığını size söylemiş olayım. Tabii korkmayacaksınız demiyorum. Korkunç bir oyun değil demiyorum. Ben de korku oyunlarıyla pek arası iyi olan biri değilim. Ama bu oyun sizi ucuza kaçmadan korkutuyor. Ucuza kaçmayan yöntemlerle korkutuyor. Bunu da belirtmiş olayım. Talos Principle 2 ilk başta portal benzeri bir oyun olarak göze çarpıyor ama kendine has silahları var. Oynayanı bu kendine has yollarla yakalayan bir bulmaca oyunu. Hikayesi birçok derin konuya parmak basıyor. Bulmacaları zekice tasarlanmış. Görsel olarak da oldukça başarılı. Kısacası 2025 yılında oynayabileceğiniz en sağlam bulmaca oyunlarından biri. Endling Extinction is Forever'da dünyadaki son anne tilki olarak yavrularınızla beraber hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Uzaktan baktığınızda tatlı, sevimli bir oyun gibi görünüyor ama insanların doğaya, vahşi hayvanlara yaşattıklarında böyle sinir bozucu bir şekilde yüzünüze çarpıyor. Epey duygusal bir oyun oynayacaksınız, bunu söyleyebilirim eğer alırsanız. Kısa bir deneyim olduğunu da hatırlatmış olayım. Evet, bu indirimlerde size önereceğim oyunlar bunlardı. Açıkçası listeyi çok uzun tutmak istemedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.